Hemen bakalım. Üçüncü soru. Eksi 2 6 aralığındaki tam sayıların toplamı kaçtır? Eksi 2 6 aralığı. Eksi 2 dahil değil ama 6 dahil. O zaman ne olur? Eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 dahil. Eksi 1 ile artı 1 toplamda birini götürdü. Geriye kalanları topluyorum. Evet, az önce söylemiştiniz zannedersem, neymiş? 20 yapacakmış cevap. Evet. <coughs> Açık parantezin anlamı neydi? Dahil değil. Yani eksi 2'yi alma sayarken diyor. Köşeli parantezin anlamı dahil, 6'yı al anlamında. Evet. Şimdi 5. soruya da bakalım. Dikkat edin. Eksi 1'in yanında bu boş, bu dolu, yani dahil olacak. O zaman eksi 1 tarafı boş nokta, 4 tarafı dolu nokta olan aralığı seçiyoruz. Nerede? Bakın. Hangi şıkta gençler? Evet, Ceyhan'da. Çok basit, gördüğünüz gibi eski gördüğümüz bir konu da zaten aslında hatırlamayanlar da olabilir. Geçiyorum burayı. Evet. Yine aralık kavramını kullandığımız sorular. A bir aralık, B başka bir aralık. A kesişim B kümesini bulmamız isteniyor. Bunu en kolay sayı doğrusu üzerinde gösterebiliriz gençler. Bakın, bir sayı doğrusu çiziyorum. A aralık olarak eksi 3 dolu nokta, yani kapalı, 4 açık nokta olacak şekilde. Eksi 3 dahil, 4 dahil değil. Evet, bu arası A. Şimdi B'yi de aynı sayı doğrusunda gösterelim. B'de neymiş? Eksi 2 dahil değil.
5.
Hemen burada bir yerde olacak bakın. 5 dahil olacak. Dolu nokta. Bu arayı gösteriyor o da.
İkisinin neyini istemiş bizden? Kesişimini istemiş. Ortak oldukları bölge. Neresi de ortak oldukları bölge? Bakın burası. A kesişim B eşittir. Dahil değil eksi 2 ile dahil değil 4. Boş nokta oldukları için. Evet, cevap bu. İkisinin kesişimi. Birleşimi deseydi eksi 3'ten başlayıp 5'i yazmayı unutmuşuz üzerine. Evet, şurada. Birleşimi demiş olsaydı eksi 3'ten 5'e kadar köşeli parantez yapacaktık. O aralık olacaktı. Ama kesişimini sormuş zaten. İkinci soru. A kümesini ortak özellik yöntemiyle vermiş. Ben onu hemen yan tarafına aralık olarak yazmak istiyorum. Bu 2'nin dahil olduğunu, 7'nin dahil olmadığını söylüyor. O zaman aralık 2 köşeli parantez, 7 açık parantez olacak. İkisinin birleşimini istemiş bu sefer. <coughs> Yine ikisini bir sayı doğrusu üzerinde gösteririm. Bulmak kolay olanı. Öncelikle A 2 ile 7 aralığı. 2 dahil, 7 boş nokta olacak. Aralık A kümesini gösteriyor. Evet. Bu A kümesi. Şimdi B kümesini de aynı sayı doğrusuna yerleştirelim. Eksi 1 açık. Buralarda bir yerde kabul edelim. 4 açık. Ama 7 yazmışız. Dikkat edin gençler. Şurada başlangıcı, aralığın başlangıcını 2 yazacağımıza burası 2. Evet. Bu aralıkta B kümesi. Peki bizden ne istemiş? Birleşimi istemiş. Birleşim tamamı. Bakın A birleşim B eşittir. Her ikisi de açık. Eksi 1 de 7 de açık. Normal parantez yapıyoruz o zaman. Aralığı olacaktır. Üçüncü soruda da benzer bir durum var. Üçüncü soruda aralıklar yine ortak özellik yöntemiyle kümeler verilmiş.
Anlamı ne? Eksi 5'in yanında küçük eşit var. Eksi 5'e köşeli parantez yaptınız. 4'e normal parantez yaptınız. Evet. Diğerinde B kümesinde eksi 1'e normal parantez, 5'e köşeli parantez yaptınız. Bizden A fark B'yi soruyor. A'nın B'den farkı. Yine dediğimiz gibi sayı doğrusu üzerinde göstermek daha kolayı. A kümesini gösterelim önce. Eksi 5, 4. Eksi 5 dahil. Dolu nokta yaptık. 4 açık yapacağız. Bu bizim A kümemiz. Şimdi B kümesinde yerleştirelim. B kümesi eksi 1'den 5'e. Eksi 1 açık. 5 kapalı nokta. Yani dolu nokta yaptık. Bu arada B kümesi. Şimdi A'nın B'den farkı. Dikkat edin, görünüyor. A'nın B'den farkı. Şu kısım A'nın B'den farkı. A fark B. Yani eksi 5 eksi 1 aralığı. Eksi 5 dahil köşeli parantez. Eksi 1 dahil değil normal parantez oldu. Şimdi burada biraz dikkatli olmamız lazım. Eksi 1 B kümesinde dahil değilse A fark B'ye dahil olmalı. Dikkat. Eksi 1 B kümesinde boşsa A fark B'de ne olmalı? Dolu. En önemli ayrıntı burada bu. Şıklara da çok güzel yerleştirilebilir. Açık parantez olan işaretlenirse <laughs> yanlış cevap olur. Evet. Her iki tarafta köşeli parantez olacak. Aman buna dikkat. B kümesine dahil değilse eksi 1 A fark B'ye dahil olmuş olur. Evet. A kümesi verilmiş. X büyük eşit eksi 2. Aralık x büyük eşit eksi 2 ise köşeli parantez eksi 2'den artı sonsuza anlamına geliyor. A kümesi. B kümesi de eksi 4 artı 4 aralığı. Eksi 4 dahil değil, 4 dahilmiş. A fark B'yi soruyor. Şimdi sayı doğrusunda gösterecek olursak A kümesi eksi 2 dahil artı sonsuza kadar olan aralık.
Bu şekilde. Hadi bu tarafa artı sonsuz ve eksi sonsuz da yazalım. Evet. B kümesi de neymiş? Eksi 4 artı 4 aralığı. Eksi 4 dahil değil. Artı 4 dahil. Bu aralıkta B kümesi. Peki A'nın B'den farkı neresi olacaktır bakın? Şu kısım. Burada dikkat edecek yine bir husus var. 4 B kümesine dahilse, yani diğer tarafa A fark B'ye dahil olamaz. O zaman açık aralık yapacağız. 4'e artı sonsuzmuş A'nın B'den farkı. Evet gençler. Anlaşılmayan bir şey var mı? Sormak istediğiniz? Son iki sorudaki ayrıntılara dikkat edin. Uç noktalarına. Evet, geçiyorum. Şimdi birinci dereceden bir bilinmeyenli denklem kavramı. Birinci dereceden bir bilinmeyenli denklem kavramı. Şimdi bunu 6. sınıfta ilk kez karşılaşmıştık. Cebirsel ifadelerden sonra izah edilmişti. Birinci dereceden olması için denklemin ax artı b şeklinde olması gerekiyor. Burada şurayı görüyoruz bakın. Ax artı b eşittir 0 şeklindeki ifadelere birinci dereceden bir bilinmeyenli denklem deniyor. Birinci dereceden bir bilinmeyenli denklem diyoruz. İçindeki bilinmeyeni x. A da B de birer reel sayı. Yani gerçek sayı. A sıfırdan farklı olmak zorunda. Çünkü A sıfır olursa x ortadan kaybolur. Denklem olmaktan çıkar bu ifade. X'in üstündeki derecede 1 olmalı. Zaten x'in üzerinde hiçbir şey yazmıyorsa <coughs> üstünde 1 var kabul ediyoruz. O nedenle birinci dereceden denklem diyoruz.
Şimdi birinci dereceden denklem olması için ifadenin yalnızca x'li terim bulunması gerekiyor içinde. X üzeri 2'li, x üzeri 3'lü, x üzeri 4'lü terim bulunmamalı. O nedenle buna dikkat ediyoruz. <coughs> Örnekle bakalım, örnekle gidelim. Ne demek istediğimize. Hemen aşağıdaki örneklerden bakalım. Şimdi birinci soruda diyor ki a artı 1 x kare artı x artı 5 eşit 0. X değişkenine bağlı birinci dereceden bir bilinmeyenli bir denklemmiş. O zaman x kareli terimin ortadan kalkması lazım. Birinci dereceden olmasına engel oluyor çünkü. O zaman x karenin önündeki terimin 0 yapması lazım. Yani a artı 1 artı da güzel olmadı. A artı 1 eşittir 0 yapmalı ki x kareli terim ortadan kalksın. Artı 1 eşitliğin diğer tarafına attık. A eşittir ne olması lazımmış? Eksi 1 olması lazımmış. A yerine eksi 1 geldiğinde x kareli terim ortadan kalkıyor. Geriye ne kalıyor? X artı 5 eşittir 0 kalıyor. İşte bu birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemdir artık. Bunun çözümünde ne yapıyoruz? Artı 5'i eşitliğin diğer tarafına atıyoruz. X eşittir eksi 5 oluyor. Denklemin çözümü de sormamış bu soruda ama yapmış olduk. Eksi 5 oluyor. Çözüm kümesini bu şekilde bulduğumuz x değerini yani denklemin kökünü küme içine yazarak gösteriyoruz. Evet, normalde bu soruda sadece eksi 1'i bulmamız istenmişti. İkinci soruda x değişkenine bağlı birinci dereceden bir bilinmeyenli denklem verilmiş. Denklemi sağlayan x değeri kaçtır? Bakın burada x'i sormuş. Yine x kareli terimin ortadan kalkması lazım. O nedenle önündeki katsayının 0 yapması lazım. Buradan <coughs> m'i yakalayacağız. 2m eksi 4 eşittir 0. <coughs> Bakın gençler, 2m eksi 4 eşittir 0 da kendi başına bir birinci dereceden denklemdir aslında. Bilinmeyeni m olan. Eksi 4 eşitliğin diğer tarafına atıldı. Bilinenlerle bilinmeyenler ayırt edildi. Eksi 4 diğer tarafa artı 4 olarak geçti. Dikkat edin. 2m 4'e eşitse her iki tarafı 2'ye böldüğümüzde m eşittir 2 oluyor. Şimdi m yerine 2 yazdığımızda buradaki x kareli terim ortadan kalkıyor. Yani 0 oluyor. M yerine 2 yazıyoruz, unutmayın. 2x eksi 2 eşittir 0 kalıyor. Bu işte bizim denklemimiz.
Denklemi çözmek için yine bilinenlere bilinmeyenler birbirinden ayırt ediliyor. 2x eşittir 2 yaptı. 2x 2'ye eşitse x neye eşittir? 1'e eşittir. X değeri nedir diye sorduğu için x'i bulduğumuzda soru cevaplanmış oluyor. Çözüm kümesi nedir deseydi bunu bir küme yapıp ç eşittir diyebiliriz. Küme yapıp içine bulduğumuz x değerini yazıyoruz. Ki burada çözüm kümesi dememiş. Evet, üçüncü soru. M bir gerçek sayı olmak üzere 2m artı 2x artı m eksi 3y eşittir 8. Denklemi x değişkenine bağlı birinci dereceden bir bilinmeyenli denklem olduğuna göre m kaçtır diyor. Şimdi bir kere x değişkenine bağlıysa y değişkeninin ortadan kalkması gerekiyor. Onun için de katsayısı 0 olmalı. Hemen diyoruz m eksi 3 0 olmalı. Y ortadan kalkmalı. Eksi 3 diğer tarafa atıldığında m eşittir 3 yapıyor. Evet. 4. A bir gerçek sayı olmak üzere x değişkenine bağlı birinci dereceden bir bilinmeyenli. A artı 2x eşittir 2a eksi 4y artı a artı 6 denkleminin çözüm kümesi. Yine dikkat edin, x değişkenine bağlı diyor. O zaman y değişkeninin yok olması gerekiyor. Yani katsayısının 0 olması gerekiyor. 2a eksi 4'ü 0'a eşitlediğimizde yine eksi 4 eşitliğin diğer tarafına geçti. 2a eşittir artı 4 yaptı. 2a 4'e eşitse a neye eşittir? 2'ye böldüğümüzde her iki tarafı 2'ye eşittir. A yerine 2 yazıyoruz. A gördüğümüz yere. Tabi burada y'li terim ortadan kalkmış oluyor tamamı. A yerine de 2 yazmış oluyoruz. Ne yapar? 2 artı 2'den 4 yani 4x eşittir. A yerine 2 yazdık. Burası 8 yaptı. 4x 8'e eşitmiş. İşte birinci dereceden bir bilinmeyen denklemimiz. Neredeyse hazır verilmiş bize. Her iki tarafı 4'e böldüğümüzde x eşittir 2 yaptı. Bu sefer çözüm kümesi demiş. O zaman çözüm kümesini de yazmış oluyoruz. Küme içinde bulduğumuz x değerini içine yazıyoruz. Cevap budur. Evet. Gençler anlaşıldı mı? Evet. Aldıysanız geçiyorum.
Evet. En basitinden birinci dereceden denklem sorularına geçtik. Evet gençler. 3x eksi 7 eşit 11 denkleminin doğal sayılar kümesindeki çözüm kümesini bulunuz. Dikkat edin buna, doğal sayılarda arıyoruz. Yani cevap doğal sayı olarak bulunacak. Yani kesirli olamaz. Negatif olamaz anlamına geliyor. Denklemi çözmek için ne yapıyorduk? Bilinenlerle bilinmeyenler birbirinden ayırt ediliyordu gençler. Eksi 7 eşitliğin diğer tarafına atıldığında 3x eşittir 11 artı 7'den 18 yaptı. Her iki tarafı 3'e bölüyorum. X eşittir 6. 6 bir doğal sayı mıdır? Evet, doğal sayıdır. O zaman çözüm kümesini yazabilirim. 6. Örneğin cevap eksi 6 çıksaydı. Doğal sayılardaki çözüm kümesi boş küme olacaktı. Çünkü eksi 6 bir doğal sayı değildi. İkinci soru. 2 katının 7 fazlası 3 olan sayı. Bakın. Denklem kurmamız isteniyor. Sayımız x olsun. 2 katının 7 fazlası 3 olan sayı. Bakın. 2 katının 7 fazlası 3 olan sayı dedi. Denklemi kurduk. 2x artı 7 eşit 3. Artı 7 eşitliğin diğer tarafına geçti. 2x eşittir 3 eksi 7 oldu. Yani 2x eksi 4'e eşit. Her iki tarafı 2'ye böldüm. X eşittir eksi 2 bulundu. Dikkat! Doğal sayılar kümesinde çözüm kümesini bulun diyor. Doğal sayılarda. X eşit eksi 2 bir doğal sayı değildir. O nedenle çözüm kümesi boş kümedir. Doğal sayılarda demeseydi cevap eksi 2 idi. Direkt çözüm kümesi nedir sorusunun cevabı küme içinde eksi 2'yi yazacaktık. Ama doğal sayılarda dedi. Eksi 2 doğal sayı olmadığı için çözüm boş küme oldu. Evet. Dördüncü soru da aynı. Doğal sayılar kümesinde çözüm kümesini bulun demiş. Evet. Eksi 5x'i eşitliğin bu tarafına artı 5x. Eksi 13'ü de bu tarafa artı 13 olarak atıyoruz.
Evet, ne yaptı? 2 artı 13 eşittir 15. Yani düzgün yazalım. Başta önce bilinmeyenli olsun. Neye eşitmiş? 15'e. Her iki tarafı neye böldüm? 5'e böldüğümde x eşittir 3. 3 bir doğal sayı mı? Evet. 3 bir doğal sayı. O zaman çözüm kümesi 3'ten oluşuyor. Evet. 5. soruyu da çözelim hemen burada. Öncelikle parantezleri açıyoruz gençler. X bulmak için. Bakın doğal sayılarda falan şurada burada dememiş. O zaman normal çözüm yapacağız. Herhangi bir şart yok. Reel sayı olduğunu düşünüyoruz o zaman. Yukarıda çözüyorum. Çarpıp dağıttığımızda 4x eksi 8 5x artı 5'e eşitmiş. Şimdi 4x'e eşitliğin diğer tarafına 5x'in yanına alıyorum. 5'i de eşitliğin bu tarafına eksi 8'in yanına aldım. O zaman eksi 8 eksi 5 oldu burası. Eşittir. 5x eksi 4x oldu. 5x'ten 4x çıkarsa 5 tane x'ten 4 tane x çıktı yani. X eşittir. Bunların her ikisi de negatif, toplamları eksi 13 yapacaktır x değeri. Evet, burada şart koşmamış. Doğal sayılar falan demiyor. O zaman x değeri eksi 13'tür diyoruz. Anlaşılmayan bir şey var mı? Geçelim o zaman gençler. Bir tek burada üçüncü soru kaldı. Onu da yapmış olalım. Denklemini rasyonel sayılar kümesindeki çözümünü bulunuz. Olur. Rasyonel sayılar neydi? Fazladan negatif pozitif sayılar yanında kesirli sayıları da içeriyordu. Cevap kesirli de çıkabilir demek oldu. Evet. Dağıttık. 2x artı 10 eşittir 4x eksi 3'e. Şimdi 2x eşitliğin bu tarafına 4x'in yanına, eksi 3'ü de eşitliğin bu tarafına 10'un yanına aldığımızda 10 artı 3 eşittir 4x eksi 2x. 4x eksi 2x 2x yaptı. 10 artı 3 de 13. Her iki tarafı 2'ye böldüğümüzde x eşittir 13 bölü 2. 13 bölü 2 bir rasyonel sayıdır. O zaman çözüm kümesi 13 bölü 2'den oluşuyor.
Evet. Anlaşıldı mı? Geçiyorum. Efendim?
Bir şey demedim hocam.
Evet. Evet. Benzeri sorular devam ediyor. Parantez açarken işaretlere lütfen dikkat edin. Evet. 3 çarpı 2 6. 3 çarpı eksi x eksi 3x eksi x eksi 4 işaretlere dikkat edin demiştim. Eksi 3x'i eşitliğin diğer tarafına, eksi 4'ü de eşitliğin bu tarafına aldık. Bakalım. Eksi 4 bu tarafa artı 4 olarak geçti. Eksi 3x de diğer tarafa artı 3x olarak geçti. Şimdi eksi x artı 3x 2x yapacak. Eşittir diyeceğiz. 6 artı 4 10. Her iki tarafı 2'ye böldüğümüzde x eşittir ne çıkacak? 5 olacak. Evet, diğer soruda parantezleri açıyoruz yine. 2x artı 2. Eksi içeri dağıtıyoruz, dikkat. Eksi x artı 3 eşittir 5 eksi x. Şimdi bilinenler ve bilinmeyenler bir araya toplanacak. 2'yi ve 3'ü eşitliğin diğer tarafına attığımızı düşünün. Eksi x'i de bu tarafa attığımızı. Burada 2x vardı. Eksi x vardı. Diğer taraftan artı x geldi. Burada 5 vardı. Artı 2 eksi 2 olarak, artı 3 eksi 3 olarak geldi. Eksi x ile artı x birbirini götürdü. 2x eşittir 5 eksi 5 oldu. Yani 0. Buradan x eşittir neymiş? 0 olduğunu bulduk. Evet. Üçüncü soruda içler dışlar çarpımı yapıyoruz. Buraya sığdırmaya çalışalım. İçler dışlar çarpımı. 2 kere x 2x. 2 çarpı eksi 3 eksi 6 eşittir. 1 kere 6 6. 1 kere eksi x eksi x. Yine bilinenlerle bilinmeyenler birbirinden ayırt edilecek. 6'yı bu tarafa, x'i bu tarafa aldık. 2x artı x oldu. Eşittir 6 artı 6'dan 12. Yani 3x 12'ye eşitse x eşittir. Her iki tarafı 3'e böldüğümde 4 oldu.
Evet, diğer soruda birkaç yolla gidebilirim ama 2'yi diğer tarafa atmak, daha sonra içler dışlar çarpımı yapmak daha mantıklı. X eksi 1 bölü 3 eşittir x eksi 2 yaptı. Gizli paydası 1. Hemen içler dışlar çarpımı yapıyorum. 3 kere x 3x eksi 3 kere eksi 2 eksi 6. 1 kere x eksi 1 x eksi 1. X'leri bir tarafa, bilinenleri diğer tarafa yine. 3x eksi x oldu. Diğer tarafa geçince eksi 6 diğer tarafa artı 6 olarak geçti. Eksi 1 artı 6 oldu. Yani 2x'ten x çıktı. 3x'ten 2x x çıktı. 2x kaldı. Burası da 5. Her iki tarafı 2'ye böldüm. X eşittir 5 bölü 2'ymiş cevap. Evet. Alttaki 5. soru da benzeri şekilde çözülüyor. Ki süremiz sona ermiş. Bizi atmıyor. Hadi 5. soruyu da size bırakalım. İçler dışlar çarpımı yapıp parantezleri açıyorsunuz gençler. İçler dışlar çarpımı yapıp parantezleri açıyorsunuz. Ya da ilk önce parantezleri açın. Sonra içler dışlar çarpımı yapın. Nasıl istiyorsanız. Sonuçta üstteki ya da yandaki soruya benziyor.